Hadi bakalım.
Arda! Süper gol! Süper gol! Arda Güler! Harika! Harika!
Amerika'yı yendikten helal olsun size filenin sultanları. Çakrası neymiş? Hadi aslanım benim. otuz milyonluk kalecisi sen. Vincenzo Montella yirmi dört sene büyük bir zaman, bizim kadrodaki oyuncuların yarısı doğmamıştır. O yüzden elimizde çok büyük fırsatlar var. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Ay, değerlendireceğiz inşallah hocam. Filenin Sultanları yarı finalde. Helal olsun be. Helal olsun. iki bin yirmi beş Dünya Kadınlar Voleybol Şampiyonası'nda Amerika Birleşik Devletleri'ni üç bir mağlup ederek yarı finale yükselen A Milli Kadın Voleybol takımımızı tebrik ederiz. Ben de tebrik ederim. Arkadaşlar birazdan maç başlayacak. Yarım saat var. Hadi bakalım. Filenin Sultanları. Allah tebrikler. Helal olsun. Bugün şeyini oynadı be. Ebrar. Ebrar'la Vargas Hava Yolları. Ebrar Vargas.
Milli takımımız. Haydi Montella. Voleybolda yarı finale yükseldik. Türkiye'de de futbolda da inşallah Gürcistan'ı eleriz. Yarın Gürcistan Türkiye maçı var. Videoda gördüğün gibi milli takım yine Fenerbahçeliler. Niye ayırt ediyorsunuz abi? Arkadaşlar hoş geldiniz. Milli takımımız sahaya çıkacak. İnşallah kazanacağız. Nasılsınız, iyi misiniz? Kapatalım bu kim ya? Böyle kadromuz. Kadroyu çok beğendim. Mert Müldür yerine Zeki olabilirdi ya Mert Müldür'ün yerine. Gizem Örge, stresli tarihli bir gündü. Filenin sultanları tarih yazmaya devam ediyor. Ama daha bitmedi. İnşallah finalde Türk bayrağını dalgalandıracağız. İnşallah. Ben beğenelim. Turnuvada sadece bir set kaybettik. Tarihimizde ilk kez Dünya Şampiyonası'nda yarı finaldeyiz. Melisa Vargas yirmi bir sayı. Ebrar ne oynadı be? Vargas'la Ebrar. Çakırcığım ısınıyor. Arkadaşlar şöyle maç. Amerika'yı parçaladık arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Milli takımımız sahaya çıkıyor Gürcistan karşısında. üç puan almamız lazım. Grup aşamasında çok önemli bir puan. Şöyle de kadromuz. Barış Alper yok bugün kadroda. Kerem'i en uçta görevlendirmiş Montella. Kadro genel olarak iyi ya. Yunus Akgün, Kenan, Arda, Hakan, İsmail, Merih, Mert, Abdülkerim, Eren Elmalı, Uğurcan Çakır. Çok heyecanlı. Yedeklerimizde Mert, Zeki, Çağlar, Salih, Orkun, Barış, Altay, Samet, İrfan, Oğuz Aydın, Ferdi Kadıoğlu, Kaan Ayhan. Hadi başarılar. İnşallah kazanacağız. Karşılaşma saat yedide birazdan başlayacaksa. Arkadaşlar hoş geldiniz.
T V sekizde olacak maç. Şöyle bir T V sekize de bakalım bir canlı yayını. <clears throat> Reklam var T V sekizde. Şuradan bugünkü bu maçın ilk on birleri. Şunlara bak, ne çirkin insanlar ya. Geç güzel Türkiye'mize bakalım. Güzel Türkiye'miz. Niye oradan gözükmüyorsun? İnşallah bunları bugün parçalayacağız. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ne düşünüyorsunuz milli takım hakkında, milli maç hakkında? Gürcistan'ı yenebileceğiz mi bugün? Bugün voley, voleybol maçını izledim daha yeni milli takımın. O kadar heyecanlıydı ki. İnşallah futbolda da kazanırız. Yarı finale çıktık vallahi. Ebrar bugün çok iyi oynadı ya. Ebrar Karakurt var ya şu. Kral harbi hava yolları yani. Eda Erdem, çok gururluyum. Her şeyden önce maçın zorlu olacağını biliyorduk. Amerika Birleşik Devletleri buralara oynamayı bilen bir takım ve her turnuvada podyumda olan bir takım. Bizi çok zorladılar ama fırsatları iyi değerlendirdik. Bu takım yine tarih yazıyor. Çok mutlu ve gururluyum. Tüm takım arkadaşlarımın eline ve ayağına sağlık. Japonya rakibimiz finalde. Japonya'yı da parçalayacağız. Böyle bir şeye bakalım biz bizim çocuklara. Bunlar da hiçbir şey paylaşmıyor arkadaş. Nasıl bir Montella karizmatik adam ya.
Bugün ben Yunus Akgün'den çok güzel bir performans bekliyorum. Arda Güler'den, Eren Elmalı'dan. İsmail'i oynatması çok güzel Hakan'la beraber. Orkun'u neden tercih etmedi anlamadım. Orkun da ikinci yarı oyuna girebilir. Kadroda birkaç değişiklik yapılabilir. Ben olsam Mert Müldür yerine sağ bekte Barış Alper Yılmaz'ı oynatırdım bu maçta. Mert Müldür yerine sağ bekte Barış'ı beklerdim. Barış Mert'ten hem kuvvetli, ofansif anlamda iyi, fiziksel anlamda Mert'ten daha üstün bir oyuncu ve son performansları yüksek yani. Barış Alper Yılmaz'ın. Mert Müldür'ün yerine tercih ederdim. Birinci yanlış, Montella'nın birinci yanlışı. İkinci yanlış ise Kerem Aktürk'ü sol tarafta oynatırdım. Ya da o Kerem forvetimiz yok. Yine Mert Müldür hariç kadro iyi ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Onlar da Mamardashvili, Kaşia, Loçavelli, Koskoç, bunların isimleri ne kadar garip lan, bazılarını okuyamıyorum. Davidashvili, Kvaratskhelia, Mikautadze, Şitaşvili, Kabat. Hepsi kabak tadında bunların. Şimdi korakor bir mücadele olacak. İki takımın dizilişi de aynı. dört iki üç bir formasyonda çıkıyoruz. Bakalım saha içindeki formasyonlar hücumda, ofansta, yani defansta ne olacak? Formasyonlar saha içinde belli olur arkadaşlar. Burada iki kişi görev düşüyor. Onlar da Davidashvili, bizde Arda Güler. Bu ikisinin performansı çok önemli. İki pivot da oynuyoruz. Onlar da iki pivot. Kıyasladığımızda bizim takımımız çok üstün onlara göre ya. Onlar da biraz Kvaratskhelia, Yunus Akgün'le eşleşecek. Yunus da son performansı bence Kvaratskhelia'dan daha iyi.
Galler bir sıfır öne geçmiş bile. Dizilişlerimiz. Ya şu Mert Müldür'ün yerine oynat kardeşim ya şu Barış Alper'i ya. Oynayabiliyor zaten sağ bek. Barış Yunus oynasın ya arkalı önlü ya. Çıkart şunu ya. Bak bunun yüzünden gol yiyeceğiz bugün. Bu nasıl eşleşecek şu Kvaratskhelia ile? Al Barış'ı şunu yer ya. Bunu oynatmaz ya. Sağdan siler ya. Maça o kadar odaklandık ki dünden beri uyuyamıyoruz. Bugün tarih yazdık, inanılmaz defans yaptık ve rakibi pes ettirdik. Bugün var ya voleybol takımımız neydi böyle?
Tarih yazdınız. Nasıl hissediyorsun? Neler söylersin?
Ya ben şu an açıkçası ne diyeceğimi bilemiyorum çünkü hala şoktayım gerçekten. O kadar odaklanmıştık bir maça yani dünden beri uyuyamıyoruz yani. Ama şükürler olsun ki kazandık. E, tüm takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Gerçekten bugün tarih yazdık. Amerika'yı da tebrik ediyorum. Bence çok iyi mücadele ettiler. Hiçbir zaman oyundan kopmadılar bence ilk set hariç. Ama bizim tarafa baktığımızda yaptığımız defanslar inanılmaz yani. Onları pes ettirdik bence. Ama daha işimiz bitmedi. E, tüm takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Bizi destekleyen herkese de çok teşekkür ediyorum.
Cansu bir
Futbol yerine şunları desteklesek var ya uçarız ya. Gürcistan Türkiye maçı kaç kaç biter?
Atar? Gürcistan Türkiye maçı kaç kaç biter?
iki bir biter abi.
Golleri kimler atar?
Kerem Aktürkoğlu, bir tane Kenan Yıldız.
sıfır bir biter bence.
O golü kim atar?
Kenan Yıldız atar bence.
iki bir Türkiye.
Golleri kimler atar?
Ee, Kerem Aktürkoğlu bir tane, bir tane de Barış Alper Yılmaz.
iki sıfır.
Golleri kim atar?
Kerem Aktürkoğlu, İrfan Can.
Gürcistan Türkiye
İnşallah hadi bakalım biz yenelim de kim atarsa atsın.
Kerem Aktürkoğlu, Mehmet Topal, Emre Belözoğlu. Emre Mor bir de.
Sayarım. Kerem, e, Caner, <laughs> Caner, e, ondan sonra
Hemen güncel Kerem Aktürkoğlu. Caner Erkin.
Aha bir şeyler diyor Montella. Devam ettir lan şunu, oynat.
Belki de doğmamıştı ve kendi ülkesini temsil eden futbolcuları seyretmemişti Dünya Kupası'nda. O yüzden elimizde çok büyük fırsatlar var.
Ne haber pembe kulaklık?
Bu fırsatları değerlendirmemiz gerekiyor.
Hoş geldin A S F.
Sahaya indiğimizde o fırsatları bize göre çevirebilmek için ne yapmamız gerekiyor?
İyiyim, sen nasılsın?
Fedakarlık duygusuyla, o hırsımızla, her zaman gösterdiğimiz savaşçı mücadelesiyle ne gerekiyorsa yapmamız gerekiyor ve hayallerimizde adım adım ilerlememiz gerekiyor.
Öyle maçı maçı bekliyorum. Saat yedide maç başlayacak milli takım. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyoruz. Umarız maç sonunda zaferi konuşacağız hocayla.
Dopo la partita speriamo che vince, che parliamo della vittoria.
Grazie.
Ben de maçı bekliyorum ya, çok heyecanlı. Şeyi izledim, voleybol maçını. Kazandık, yarı finali, yarı finaldeyiz. Yo, finaldeyiz pardon. Yarı finalde Amerika'yı eledik. O daha heyecanlıydı ya. Bu maçtan <laughs> daha heyecanlıydı bence voleybol maçı. Yunus atacak gibi hissediyorum. Vallahi ben de kadroda sadece şeyi beğenmedim ben ya. Mert Müldür'ü. Mert Müldür'ün yerine Barış Alper Yılmaz'ı oynatabilirdi. İzledim, çok güzeldi. Voleybol maçı. Ben hiç kaçırmam neredeyse voleybol maçını. Çok zevkli ya, çok keyifli. Ebrar ne oynadı bugün ya? Ebrar, Ebrar ile Vargas. Bir ara kaybedeceğiz zannettim. Çok korktum yani. Ama sonradan toparladık.
Uh, I'm ready to play, so if the coach needs me today, I will help the team. But um, yeah, I'm so happy to be here again and see all the faces, and uh, hopefully we have a nice start today.
Evet, inşallah geçeriz ya. Japonya ile oynayacakmışız.
Ya tabii ki de çok uzun sürdü. Yaklaşık bir sene kadar uzakta kaldım.
Bugün Ferdi niye oynamıyor ya?
Ama tabii ki de tekrardan e, bir arada olmak beni çok mutlu ediyor.
Sağda Mert'in yerine Ferdi oynar, Barış oynar.
Özellikle hani bu formayı çok özledim ve hani gururla e, tekrardan giymek beni çok e, mutlu ediyor. Bugün bugün itibariyle hocamız ihtiyaç halinde ben takıma her şeyi vermek için e, elimden gelen her şeyi yapacağım açıkçası.
Bunu, bu çocuğun da Türkçe bilmemesi beni çıldırtıyor. Kadro belli mi bakmadım hiç. Kadro belli.
Ama tekrardan burada olmak için
İlk on bir belli. Bak şurada göstereyim ben sana. Kalede Uğurcan Çakır, stoperde Merih, Abdülkerim, sol bek Eren, sağ bek Mert Müldür, İsmail Hakan, Kenan Yıldız, Arda Güler, Yunus Akgün, Kerem Aktürkoğlu en uçta.
Kadro belli. kırk iki geçiyor. on sekiz dakika sonra maç başlayacak. Saat yedi de çok erken ya. Keşke biraz da geç saatlere koysalarmıştı. Saat ona falan iyi olurdu yani. dokuz ona. Mert Müldür torpilli mi? <laughs> Bıktım ondan. Yemin ederim ben de bıktım Mert Müldür'den ya. Ya bunun yerine bence Barış Alper Yılmaz oynamalıydı. Çünkü karşısındaki kanat oyuncusu doksan milyonluk Kvaratskhelia. Fiziksel kapasitesi çok yüksek, çok hızlı ve birebir de etkili bir oyuncu. Yani Kvara ile eşleşecek Mert Müldür. Kvara Mert, Mert Müldür'ü bence perişan eder. Yani sağ tarafta. Arkasındaki oyuncu da sağlam. O şu şey var ya, on dört numaralı. Bence bunların Mert Müldür bugün sıkıntı yaşayacak gibime geliyor. Kalemize atmasın yeter. Aynen, bir de onun öyle değişik şeyleri var ya. Bu ama şey, Gürcistan maçında mıydı? Bir tane gol atmıştı ya. Sadece o iyiydi ya Mert'in. Ben sevmiyorum. Keşke bu maçta Barış Alper Yılmaz oynasaydı sağ bekte. Oynayabiliyor yani. Barış Alper. Yani bir kere oluyor o da. Yanlışlıkla attı bence onu da. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. on beş dakika kaldı maça. Yayını kapatacağım. Maçtan sonra tekrar açacağım. Maçı izleyip sonra tekrar. Maçı izlerken ben çok heyecanlı oluyorum. Küfür falan edebiliyorum yani. O yüzden yayında maçı izlemek sıkıntı. Kerem forvet oynar bu arada. Kerem bence de oynar. Barış'tan daha iyi olacağı kesin. Ya Barış'ı sağ bek olarak değerlendirebilirdi. Mert Müldür'den en azından iyidir. Fiziksel kapasitesi Mert Müldür'den daha yüksek. Birebir mücadelede daha iyi. Kvaratskhelia ile de eşleşirdi yani fiziksel olarak. Onların zaten bir tane, iki tane oyuncusu var. Kalecileri çok iyi. Mamardashvili. İkincisi de Kvaratskhelia. Mert Jelert gibi. Aynı aynı kopyası Jelert. Jelert'in çelimsiz Zargana aynen. Zargana anladım. Ben de öyle düşünüyorum. Ya ofansif yönden Mert biraz iyi ama defansta iyi değil ya.
Bizi en çok zorlayacakları oyuncu Kvaratskhelia. Onu da karşısında Yunus Akgün güzel. Mert Müldür'ü değiştirebilirdi. Başka oyuncular yok zaten etkili. Bir de forvetleri etkili. Şu Mikautadze var ya. Onu da yapacak bir şey yok, yok yani. İki tane oyuncular var. Ofansta. Bir de fiziksel şeyi çok yüksek bu takımın. Geçişlere çok dikkat etmesi lazım. Topu onlara vermen lazım bence. Topu onlara vereceksin. Zaten onlar topla şey yapamıyor. Ee, iyi oynayamıyorlar. Ben kaçtım maça hazırlık. İyi yayınlar pembe kulak. Görüşürüz. Dikkat et kendine. Allah'a emanet ol. Skor ver öyle gideyim. Skor bence ee, iki sıfır diyorum ben. Ya da iki bir. Türkiye kazanacak inşallah. Milli takımımız kazanacak inşallah bugün. Belki farklı bir... Ben üç iki biz diyorum. Olabilir de bu maçta ben gol bekliyorum. Kesin gol olur yani. İki takımdan da gol bekliyorum. Beraberlik de olabilir. Ya beraber beraberlik bile olsa bizim için güzel yani. Yenilmektense iyidir. <clears throat> Spor. Bugün başka ne maçlar var? Lüksemburg, Kuzey İrlanda, Slovakya, Almanya, Bulgaristan, İspanya. Görüşürüz A S F maçtan sonra duygularını bekleriz. Ne düşündüğünü maçtan sonra yayında olacağım tekrar. Allah'a emanet ol. İnşallah kazanırız. Dua et bol bol. Ben Avrupa Şampiyonası'nda oynarken o beni destekliyordu. O bugün oynuyor, ben onu destekliyorum diyor. Eren Elmalı hakkında. Görüşürüz. Ferdi Kadıoğlu, yaklaşık bir sene uzakta kaldım. Tekrar bir arada olmak beni mutlu ediyor. Bu formayı çok özledim. Bugün itibariyle hocamızın ihtiyacı halinde takım içinde elimden geleni yapacağım. Tekrar burada olduğum için çok mutluyum. Çok seviyorum bu Ferdi'yi ya. Arda Kenan. A milli takım resmi sponsoru Ülker.
Sergen Hoca futbol on bir kişiyle oynanır ama kadrodan yirmi beş kişi olur diyor. Bu yüzden yedek kulübesine derinlik istiyor. Cengiz transferi kurtarıcı olarak bakılan bir isim değil. Cengiz sol kanat transferinden bağımsız. Hoca yedek kulübesinde derinlik istiyor. Cengiz eğer şartlar uyarsa hocanın gelebilir dediği bir isim. Ferdi Kadıoğlu, ben Avrupa Şampiyonası'nda oynarken o beni destekliyordu. O gün arkadaşlar Gürcistan Türkiye maçında devre arasında bekleriz. Ben de devre arasında görüşürüz. Arkadaş bizi niye önermiyor ya? Kimse gelmiyor yayınımıza. Ziraat Türkiye Kupası'nda birinci tur karşılaşması Sparta F K. Yani sonlandıralım. Saatte geliyor arkadaşlar.